Abi elini al.
Aldım abi.
Al al al, kaldır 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 kaldır.
Kaldırdım. Oh. Topları da alayım mı?
Al al, topları da al. Beraber toplarla beraber kaldır.
Topları da aldım abi. Çok güzel oldu. İyi kalktı bu, güzel oldu.
Abi Photoshop'un el aracı da harikaymış ya.
Ya istediğini alıp istediğini kaldırıp istediğini yere koyabiliyorsun ya.
Vallahi süper olmuş.
Abi save et de istersen. Kayıt başladı.
Merhaba, ben Berkay.
Ben Bora.
Bugün yirmi Şubat iki bin on iki.
Kayıt Başladı podcast'ini dinliyorsunuz.
Dinliyor musunuz?
Sesim geliyor mu?
Evet, bu hafta podcast'te yeni bir bölümle başlıyoruz.
Evet, dinleyicilerden gelen mektupları okuyacağız.
Dinleyici Mektupları Köşesi.
Evet, ilk mektubumuzla başlıyoruz. Merhaba Kayıt Başladı ekibi. Yayınlarınızı ilgiyle takip ediyorum. Artık yaşım ilerledi. Kariyerimi farklı bir yöne doğru ilerletmek istiyorum. Hakim olduğum sektörde enlargement dikeyinde bir e-ticaret sitesi açmayı düşünüyorum. E-ticarette büyük gelecek görüyorum. Sizce tutar mı? Ti amo, Rocco.
Ya Bora, bu isim bana tanıdık geldi ya.
Biraz beni de geçmişe götürdü Berkay.
Bu şifrede olabilir mi acaba Rocco?
Rocco şifrediyse o zaman ünümüz iyice yayılmış demektir Berkay.
Evet, öncelikle tebrik ediyoruz. Kendisi e, Türkçe yayını İtalyanca anlayıp bize Türkçe olarak e-mail yolladığı için.
Evet.
Abi bu arada ünümüzün artması iyi de e, Rocco'nun bizi takip etmesi özellikle biraz tedirgin etti beni.
Yani ama iş girişimi ben çok başarılı olacağını düşünmüyorum. Gerçi eğer kendisi ise çok uzman olduğu bir konu.
Hı hı. Evet.
Ee, çok bu noktada satış yapabilir muhtemelen.
Ama e, enlargement alanı yeteri kadar niş değil Bora.
Niş derken çok özel bir pazar mı değil diyorsun?
E, evet, yani orada çok e, rakip var şu anda.
Hı hı.
Dolayısıyla o rakip içerisinde iyi bir noktaya gelmek bayağı zor olabilir.
Takip ediyorsun galiba enlargement konusunu.
Yani mümkün olunca takip etmiyorum ama gelen e-mailler beni takip etmeyi zorluyor.
Spam filtrelerini aşanlardan mı diyorsun?
Hala aşıyorlar ya, bir şekilde başarıyorlar.
Bunun yerine neye gidebilir acaba? Yani bir de uzman olduğu alan var.
Şimdi e, herkes gider Mersin'e, biz gideriz tersine mantığını burada uygulamak gerekiyor.
Rocco'nun. Hı hı.
O zaman şu anda e, enlargement alanında dikeyinde yani çok fazla rakip varsa tam tersine gidelim bence.
Ne tarafa doğru? <laughs>
Mesela shrinkment gibi yapalım.
Ha, vardır diyorsun bunda müşterisi mi?
Yani evet, yani mutlaka vardır. Yani küçüktür büyük ihtimal, işte niş bir pazar ama onun da mutlaka bir e, arayanı vardır diye tahmin ediyorum.
Hı hı. O zaman şöyle de bir slogan olabilir. Büyük olabilirsiniz ama pazar küçük.
Evet, mesele.
Shrinkment'la pazara uygun bir hale gelebiliyoruz.
Evet. Evet, bu arada shrinkment derken e, tabii ki ürün paketlemesinden bahsediyoruz. E,
Berkay'cığım çok iyi niyetlisin. Shrinkment dediğimiz olayı küçültme, minimize etme.
evet. E, umarım Rocco bunu anlayacaktır.
Evet.
E, kendisine başarılar diliyoruz.
Berkay o kağıda elini dokundun ya.
Evet, birçok aldığımız sorulardan bir tanesi de podcast kaydı yaparken kayıt tertibatınızın ne olduğu. Ee, bu vesileyle biz de bunları yanıtlamak istedik Bora.
Berkaycığım, senin tevellütün kaç canım benim bu tertibat, vesile, Arapça.
Abi tevellütü bilmiyorum da iki yüz seksen dokuz K D'yim ben.
Kısa dönem.
Evet.
Ee, kayıt cihazımız Zoom H dört ne?
Hı hı.
Ee, alarm.
Alarmlı. Biraz duyduysanız dışarıdan gelen sesi.
<laughs> İsmini söyleyince alarm çalıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ee, tabii, bak gene görüyor musun?
Evet.
Çok e, oyuncu bu kayıt cihazı. E, bu taşınabilir bir kayıt cihazı. Üzerinde iki tane canavar gibi mikrofonu var.
Hı hı.
E, açılı olarak duruyorlar. Dolayısıyla çok geniş alandan sesleri alabiliyorlar.
Evet, aslında bu sesi biz kulağımızla bile zor duyuyoruz aslında, şu andaki sesi biraz uzaktan geliyor ama.
Evet, bu, bu ta yedi sokak aşağıdaki arabanın alarm sesi.
Evet. Hı hı.
Kimse duyamazken biz şu anda duyuyoruz. Dolayısıyla bu kuvvetinden dolayı çok detaylı sesler alabiliyor. Aynı zamanda U S B üzerinden bilgisayara da bağlayabildiğimiz bir cihaz.
E bugün buzdolabı bile bağlanıyor bu arada U S B'den bilgisayara.
Evet.
Bağlanıyor derken e, device olarak kullanabiliyoruz değil mi?
Evet, harici ses kartı olarak bunu kullanabiliyorsun.
Evet.
Dolayısıyla direkt olarak bilgisayara kaydedebiliyorsun.
Çok güzel.
Bilgisayarda da GarageBand'i kullanıyoruz.
Hı hı.
GarageBand, e, macOS işletim sisteminde kullanılan bir müzik üretim aracı, prodüksiyon aracı.
Hı hı.
Dolayısıyla kaydı da oradan yapıyoruz.
Seni macOS X demediğin için tebrik ediyorum aynı zamanda.
Teşekkür ederim. E, bu arada bunu tabii Mac'te yapmamızın bir artısı da e, bu ses kayıt işinin orada çok gecikmesiz ve sorunsuz olması.
Hı hı.
P C'de bu kadar basit ve kolay, hızlı bir şekilde yapmak mümkün olmuyor.
Ee, aynı zamanda podcast yapmak isteyenler belki merak edebilirler. Ee, tamam, kayıt e, ne kadar sürüyor? Bu kaydı yaptıktan sonra bunun prodüksiyon aşaması ne kadar sürüyor? Bu konuda bilgi verir misin?
Tabii ki yaklaşık on dakikalık bir kayıt için yüz dakika falan harcıyoruz.
Hı hı.
Yani bire on, bire on gibi bir oran var.
bir on diyebiliriz.
Bu arada son soru olarak bazı dinleyicilerimiz giriş müziklerinin çok güzel olduğundan bahsetmişler ve bunların isimlerini öğrenmek istemişler.
Evet, Shazam'la keşfedilemeyecek kadar kısa bazı girişler.
Çok, evet, çok teknik yaptık. Bunların listesini biz web sitesine koyacağız.
Hı hı.
Oradan artık her bölümün şarkılarının da giriş şarkılarının ne olduğunu görebilecekler. Evet. Çalışma hayatında sizi bekleyen tehlikeler.
Aman.
Bu bir kamu spotu değildir.
Değildir.
Abi gececiler için mi, gündüzcüler için mi?
O ne öyle ya? Sabahçılar, öğlenciler gibi.
Yani gece çalışanlar için mi bekleyen tehlikeler, gündüz çalışanlar için mi?
Evet, bizim işimiz gece çoğunlukla. O yüzden gece çalışanlar için.
O zaman cevap veriyoruz. Gece. Evet Berkaycığım, ne gibi tehlikeler bekliyor bizi canım?
Şimdi bir numarada e, sürekli oturarak çalışmaktan dolayı hemoroid ve çıban, e, aynı zamanda beyin hoşaflaması nedeniyle geceliğin karabasan basması ya da iş kazaları.
Hı hı, yazıyorum. Hı hı. O zaman hemoroidi iş kazası olarak mı düşünüyoruz?
Yok, hemoroidi koltuk kazası olarak düşünüyorum ben şu anda.
Başka neyimiz var? Yazıyorum.
İkinci e, Listemizde iki numarada düzensiz yemek nedeniyle etine dolgunluk ya da halk arasında kemiklerim iridir sendromu.
E, diyetisyenler arasında da yüzüne karşı obez diyorlar biliyorsun.
Evet, ben bir doksan yüz yirmi arasında üç kere gidip geldiğim için evet çok iyi biliyorum.
O yolu biliyorsun o zaman artık.
Ee, hızlı gidip gelebiliyorum o yolda. Bu da çalışma hayatındaki önemli tehlikelerden bir tanesi.
Şu anda ama fit bir delikanlı oldun artık.
Evet, ilerliyoruz bakalım, bir şeyler yapacağız. Ee, üçüncü problem olarak da uykusuzluğu ben söylüyorum.
Başka ne var canım? Hı hı. Uykusuzluk zor bir iş hakikaten.
Çalışma hayatında önemli problemlerden bir tanesi.
O zaman bir gece uyumayanları listeleyelim canım benim istersen.
Bir listeleyelim.
Hı.
E, doktorlar, e, taksiciler, onlar aslında uyuyorlar durakta ama e, torbacılar.
Doctors. Hı hı. İkinci de taksiciz. Evet. <laughs> Abi o kadar çok torba satışı oluyor mu gece gece?
Abi gece çok alışveriş oluyor. O yüzden torba lazım oluyor geceliğin.
Ha, ondan dolayı diyorsun.
Ondan çok satış oluyor. E, bir de Okan Bayülgen var abi.
Hmm. O zaten mütemadiyen uyumayanlardan.
Zaten biz uyurken trending topic olmuş.
Uyumayanlar diye değil mi?
Evet, evet.
Pekala Berkay Beyciğim, konunun bir uzmanı olarak size sormak istiyorum.
Evet.
Gece uyumamak bir meziyet mi yoksa bir eziyet mi?
Hı hı. Vallahi bence eziyet.
Hmm.
Ondan sonra. Çünkü geceliğin uyumazsan sabahleyin çıkar o acısı. O yüzden mümkün olduğunca geceliğin çalışmamak lazım bence.
Ama abi işler bitmiyor. Gece çalışmak zorunda hissediyorsun gece saat.
Abi geceliğin çalıştığın iş zaten hiçbir zaman bitmez. Ben sana söyleyeyim yani.
Niye? Ondan böyle bir başladın mı sabaha kadar Berkaycığım?
Sabaha kadar kaça kadar?
Güzel de bir rock açarsın arkaya, rock müziği.
Ha, evet.
Ah, işte orada gidersin.
Evet. Yani onda başlarsın, dörtte bitirirsin diyorsun.
Tabii dörtte bitirirsin.
Ertesi gün kaçta kalkıyorsun?
Ertesi gün artık gece geç yattık. O yüzden on ikide falan on birde kalkarız.
Hı hı. on birde gidiyorsun.
Hakkımız yani.
Yani işverensin galiba sen.
Zenginim biliyor musun?
<laughs>
<laughs> Tok satıcıyım ben.
Şimdi abi zaten geceliğin dokuzda onda başladığın çalışmadan hiç hayır gelmez. Neden? Çünkü zaten e, beynin yeteri kadar algılayabilme seviyesinde değil o sıralarda.
Hı hı.
E, sen onu açmak için ne yapacaksın? Ondan sonra işte sürekli beyin açıcı, <laughs> evet, Porçöz tarzında bir ürün var.
Beyin açıcı kullanacağım.
Onu kullanacaksın. Yani onun dışında yani
Bunu evde denemeyiniz. <laughs> Beyin açıcı olarak kahve diyorsun değil mi?
e, o evet, beyin açıcı olarak kahve ya da işte sigara kullananlar sigara içebilirler ki aslında sigara daha negatif bir etkiye sahip olduğunu söylüyor.
Sigara sağlığa zararlıdır.
Evet, çok bütün toplumsal mesajları verdim Bora.
Kamu spotu değil ama biliyorsun.
Evet, evet. Ee, o çok verimsiz geçen saatler. Yani ben bazı insanlar belki bunu verimli yapabilirler ama e, özellikle yaş ilerledikçe, yani aslında yaşım da çok ileride değil benim.
Hı hı. Hı hı.
Yani otuz iki yaşındayım ama e, bunu başaramamaya başladım.
Hı hı.
Hani üniversite yıllarında geceliğin çalışabiliyordum. Üniversiteye hazırlanırken geceliğin çalışabiliyorum da geceliğin bilgisayar başında çalışmak oldukça zor oluyor.
O zaman bu uyku borcu dediğimiz olay devreye giriyor galiba değil mi?
Evet, nedir abi bu uyku borcu?
Uyku borcu şöyle bir şey oluyor. Mesela geceliğin geç yattık diyelim üçte.
Evet.
Normalde yatmamız gereken saat on iki ve sabah yedide kalkıyoruz diyelim ki.
Evet, yani bir insan evladı yedi saat uyku uyuması gerekiyor diyoruz.
Öyle diyorlar.
Evet.
Biz uyumadık. üç saat uyuduk.
Hı hı.
Ne oldu? dört saat borcumuz var.
Evet.
Böyle böyle iki gün üç gün dedik ki biz sabahlarız.
dörde de tamamlıyorum. Hesap kolay olsun.
dörde tamamlayalım.
dört çarpı dörtten.
on altı saat borcumuz var.
Evet.
Ne oluyor beşinci gece?
beşinci.
Akşam saat yedide yemeği yedin mi?
Hı hı.
Divanın üzerinde şöyle bir gidiyorsun. İçin geçiyor.
Göz dinlendirmece dediğimiz olaya giriyorsun.
Tabii orada artık televizyondaki çeşitli dizilerin fon müziği ekran arkasında.
Hı hı.
Orada bir güzel gözünü bir dinlendiriyorsun. Bir bakmışsın sabah sekiz olmuş.
Evet.
Bütün geceyi orada borcu ödeyerek kapatıyorsun. Belki bir gece bile yetmiyor.
Hı hı.
İki gecede bu borcu ödüyorsun.
Evet. O zaman yani geceliğin çalışmak konusunda ne diyebiliriz sence?
Bence şöyle bir şey diyebiliriz. Yani çok acil işler için tabii ki gece çalışılabilir ama bunu bir gece alışkanlığı haline dönüştürüp gündüz çalışmayıp gece çalışacağım ve gündüz de bir işim varsa bu sürdürülmesi imkansız bir şey.
Hı hı.
Amerikalılar bunu, Amerikanyalılar şey diyorlar.
Ne?
Burning Midnight Oil diye bir şey diyorlar.
Oo, çok seksiymiş. Evet, ne abi?
Evet. Şimdi abi bu şey, geceliğin üzerimize yağ sürüyoruz, onu yakıyoruz. Yok şaka. <laughs> Bu e, geceliğin gaz lambasındaki yağı bitirmenin terimiymiş.
Hı hı.
E, gece çok çalışanlara bundan böyle bir terimle sesleniyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla e, sonuç olarak bence gece uykusuz kalmak sürekli olarak yapılabilecek bir şey değil. Tavsiye etmiyorum, aman diyeyim. Peki Berkaycığım, seni gece çalışmaya iten nedir?
Abi ya düzensiz çalışmaktır ya da müşterilerdir. Aslında müşterilere de çok yükleniyoruz. Bir önceki podcast'te de bayağı yüklendik ama.
Evet. Ee, bizim müşterilerimiz öyle bir şey yapmıyorlar.
Ee,
Özellikle mesela benim üstümü örtenler var gelip gece uyumam için, rahat uyumam, üstümü ısıtanlar var.
öyle mi? Sağ olsunlar.
Müşterilerimizle ilgili bir sıkıntımız yok. Çok şükür Allah'a.
Ee, yani düzensiz çalışmak ve dediğim gibi e, insanların seni zorlaması. Çok acil, bu çok acil. Yani çalışma hayatında bir şey öğrendiysem hiçbir şey acil değildir.
Hı. Dünyayı kurtarmıyoruz diyorsun sonunda.
Mesela evet, sen dünyayı kurtarmıyorsun. Yani bir iki saat site offline olsa da ondan sonra bir sıkıntı yok. Genelde şöyle bir şey vardır. Bir müşteri arar seni, der ki işte bu site çok acil. Ondan sonra üç beş günde ayağa kalkması lazım falan diye. Sonra adamdan bir tane logo istersin. Siteyi bitirmişsin, tam yayınlayacaksın artık. Ondan sonra o logo iki hafta gelmez mesela.
Hı hı.
Gibi bir sürü örnek çoğaltılabilir.
Yani o zaman aslında kendi hayatının patronu olup orada e, vakte hakim olmak.
Hı hı. Evet, yani ben alt, sabahleyin dokuz altı arasında çalışıyorum. Ondan sonra bunun dışında çalışmıyorum.
Hı hı.
Hatta yani e, hafta sonları çalışmak bile bence e, gereksiz şu açıdan.
Hı hı.
Ondan sonra kendinizi yenilemeniz lazım.
İşten uzaklaşmak lazım diyorsun.
E, işten uzaklaşmak lazım. Kafayı dağıtmak lazım.
Sen ne yapıyorsun Berkay hafta sonu kafayı dağıtmak için?
Ya ben bilgisayardan uzak her şeyi yaparım.
Hı hı.
Yani e, genellikle müzikle uğraşıyorum.
Hı hı.
E, stüdyo falan gidiyoruz bazen.
Hı hı.
Ama önemli olan burada benim için bilgisayarsız bir ortam olması. Tamamen analog bir ortamda bir şeyler yapmak.
Yani stüdyoya gittiğimiz zaman da gene tam olarak kurtulamıyoruz bilgisayardan ama
Evet, onu aç bunu kıs, bu olmadı. Bası aç bilmem ne falan derken biraz sıkıntı oluyor ama e, mümkün olduğunca bilgisayardan uzaklaşmak lazım.
böylelikle kafayı dağıtıp haftaya daha temiz başlama şansına sahip oluyorsun.
Evet. O zaman özetlersek atamızın da dediği gibi sağlam kafa sağlam vücutta bulunur.
Arz ederim komutanım.
Evet.